Soldan gideceğim. Gayet sakin gideceğim. Çözdüm ben bu boru işini ya. Vallahi tesisatçı gibi oldum ha. Hayır ya, buraya attığında hep böyle bir yamuk oluyor. Şimdi şuradan kafamıza bir şey yemeden geçersek. O muko. Aa çok iyi. Hayır. Çok iyi der demez ağzıma vurdu. Tamam, burada farklı bir şey deneyeceğiz. Şimdi burada farklı bir şey deneyeceğiz. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Burayı yapacağız. Bu mekaniği yaparız. Yapamaymışız. Yapamıyormuşuz. Yapamıyormuşuz. Evet, açıl, açıl. Hemen buraya aç, hemen buraya aç. Hadi hadi geldim. Beni itiyorlar.
Bitirdim.
Hadi be.
Dördüncü olarak bitirdim.
Çok iyi gitmişim. Ben yirmi dördüncü olarak falan bitireceğim herhalde. Allah Allah. Allah Allah. otuz dördüncü olarak bitirdim.
Neredeyse kaybediyormuş.
Yani şu boğalı bölümü verse de oynasak. Tam taktiğini buldum.
Aman dur. Aman bir dur Allah aşkına. Ne boğaz.
Ha, kalabalığa girmeyecek. Kenarda uzakta duracaksın tertemiz. Bak gene bu. <laughs> Eğer başlarken sağ tarafta başlarsan, sağ tarafta bir tane dönen platform var. Onun üzerine çıkarsan tamam.
Evet. Geçen onu keşfetmiştim.
Ne olur sağda olayım. Öyle dedim ya, solda çıkarım bak şimdi. Evet, soldayım ben ya. Ben geçemeyeceğim bu bölümü.
Ben neredeyim?
Neyse, bu sefer de karşı tarafı denerim ya.
Ha, ben senin dediğin yerdeyim şu an.
Tam oradan geçersin artık.
Lan araya sıkıştım oğlum ya.
Hayır be.
Ya
Hemen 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 düş. Hayır. Tam istediğim yer, tam istediğim yerdeydim.
ben bunu yapamayacağım ya. Kesin.
Ya tam tutturuyorum, bu sefer de rüzgara kapıldım. Dur yapacağız yapacağız yapacağız.
Aynen. Rüzgar da var orada, duramıyorum ki sürekli.
Hayır, o rüzgar gelene kadar olabildiğince oyalanacaksın. Bak şu an rüzgar geliyor ve ben yere düşüyorum. Tamam, hemen oraya aynı yere, aynı yere, aynı yere, aynı yere gidemiyoruz. Çok güzel. Neyse hemen aşağı girelim geri. Ne olur artık şurayı ver.
Ya
yetmiş sekiz oldu. Ne olur geçeyim. Hadi artık. Aynı yeri denemek istiyorum. Hayır ya.
üç kişi kaldı.
seksen oldu. Yapamayacağım. Havada kaldım.
yetmiş dörtte kaldı.
Hmm.